Sevgili Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeçler, çok özel günlerden geçtiğimiz bu süreçte hem İkizler Burcu'nda bir yeni ay ve onunla beraber Koç Burcu'na yerleşen bir Satürn. Değişik, verimli, karmik bir Haziran ayı. Genel bir Haziran yorumu değil, bir başlangıç gibi ifade ediyorum. Şimdi bir yeni ay deneyimledik İkizler Burcu'nda. Güzel bir yeni ay. Tabii ki bu sizin biraz bilinçaltınız, o on ikinci ev, karmik evi etkileyen bir oluşum. Ee, başka bir burçta olsa daha ön plana çıkan, belki daha e, hareketlendikleri ve iletişim kurdukları bir süreçte olacakken yengeçler bu dönem o güneş ayın etkisi, işte Merkür belki bir şey konuşacak kalsın. Bir şeye adım atacak, biraz daha beklesin. Acaba duygusal olarak işte orada ay sizi karmik depolardan kararlar, acaba öyle miydi böyle miydi? O bilinç dışının etkisiyle e, karma eviyle etkilenen bir süreçte olabilir yengeçler. Ama ne var? Jüpiter İkizler Burcu'ndan çıkarken de e, eğitime dair, hayatınıza dair, yapacağınız anlaşmalara dair etkileri ön plana çıkaracak ve size diyecek ki çöz ve yürü. Burada Jüpiter İkizler'den çıkıp burcunuza yerleşeceği zaman e, iki bin, e, iki bin yirmi beşin belki yine en şanslı burçlarından birisi olacaksınız. Çünkü Jüpiter bulunduğu yeri büyütür. Fakat her haritaya özgü bir oluşum söz konusu olduğunda Jüpiter bulunduğu yeri de büyüttüğü için eğer Jüpiter gezegenine haritalarınızda farklı açılardan bir takım gergin ya da aşılması gereken açılar varsa bir noktayı da büyütebilir. Yani etki aldığı bir alan varsa belki sevgi ilişkileriyle dair belki o alan büyür, çöz. E, belki yaşadığınız hangi alanlarsa şu an ön planda, bunu da şöyle bir gözden geçirmek için mesela iki Ağustos yetmiş üç doğumlu ve beş Haziran yetmiş altıya kadar burcunuzda Satürn yolculuk yapmıştı. dört Haziran iki bin üç ve on altı Temmuz iki bin beş tarihlerinde de burcunuzda yer alan Satürn sizi nasıl etkiledi? Bir de Satürn'ün kendi burcundaki yolculuğu yedi Nisan doksan altı ve sekiz Haziran doksan sekiz aralarında hayatınızda hangi alanlarda mücadele ettiniz? Neler geldi önünüze? Yani karmik olarak neleri halletmeniz gerekiyordu? Neleri yaptınız ya da yapamadınız? Şimdi Haziran ayı zaten karmik bir ay. Bu tür oluşumlar ön plana çıkacak. Çözdüğünüz, büyüttüğünüz, ilerlediğiniz takdirde Jüpiter öncelikle burcunuza bu ödülleri yağacak. Çok şanslı etkiler altındasınız.
Bu e, geçişte ödülleri alacağınız süreçte Jüpiter ikizlerden çıkarken ikizler nedir? Eğitim alanları, iletişim, hangi anlaşmalar var çözmeniz gereken, hangi eğitimler yarım kaldı ya da alma niyetiniz vardı durdu. Nereyle görüşecektiniz, ertelediniz ki şu anda erteliyor olabilirsiniz. O on ikinci ev sizi biraz inzivaya, içe çekebilir. Ama bu farkındalıkla farkında olup Jüpiter ikizler yolculuğunu bitirmeden ki betelguese günleri on Haziran'da Yengeç burcunuza yerleşecek. Bu bayrama kadar ve bayram süresince bu tür konuları harmanlamak, planlamak ve üzerinden geçmek adına çok şanslı etkileri bulunmakta. Bu oluşumun içinde Güneş Merkür kavuşumu ikizlerde. Tamam, içe dönük yengeçler şu an. Belki çok beş görüşme yapacakken bir görüşme yapıyor. Ama Güneş Merkür kavuşumu var. Orada hangi fikirler size geliyor? Sistem sizden ne istiyor? Yani o fikirleri de e, gözden geçirmeniz ve zaten on ikinci ev karmanın evi olduğu için Güneş Merkür kavuşumunda bunu vizyonlamanız, hedeflerinize çizmeniz, bu e, küçük ya da büyük hedefleriniz ve hayalleriniz için ilahi kapıda ruhsal çalışmalara yönelmeniz de size çok iyi gelecektir. Bu ikizler yolculuğunu geçirip e, en azından burcunuza geçeceği süreçte Güneş Merkür kavuşumu ve zaten ikizler şahane Betelgeuse'da. Betelgeuse bizim için Fatıma'nın eli, Meryem Ana'nın eli, kadınlardan gelen destek, kadın işbirlikleriniz, e, belki tanrısal bir sıkışıklığınız var, tanrısal bir destek, şans. Bu noktada fırsatları yakalamak ve gözünüz açık bir şekilde tüm hayat planınızdaki olaylar içerisinde o fırsatları yakalamak, neler oluyor, bunu da yapayım. Bu fikirler Güneş Merkür kavuşumunda gelir ve kendinize de bu ruhsal çalışmalarla birazcık vakit ayırmanız ve bu konuda adımlar atmanız önemli. Zaten Mars'ın Venüs'ün açısı şahane. E, Venüs'ün boğa yolculuğuna geçtiğinde sizin de zaten sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, e, bu konuda belki boğa güven arar. Güven aradığınız yeni arkadaşlar, yeni arkadaş tarafında e, böyle bir gelişme olabilir. Venüsyen belki sosyal çevrede yeni arkadaşlar, bekarlar için yeni ilişkiler, sosyal çevreden gelen yeni partnerler ve on birinci evde kovanın evi olduğu için daha perspektif, daha bir bakış, farklı bir bakış açısında yeni arkadaşlar. Daha güven, güveni sorgular boğa. Güven duyacağınız belki sosyal gruplar, kendi hayat planınıza göre bulunacağınız sosyal ortam, dernekler, hangi alanlardaysa belki o noktalarda bir başlangıçlar, yeni arkadaşlar, yeni gruplar, yeni dernekler bu noktalarla ilgili sizi destekleyen bir oluşumda zaten kariyer alanında parlayacaksınız. Kazançlarınızın arttığı bir dönem.
E, burada arkadaşlıklar gelişirken bir yandan da Satürn Koç diyecek ki yengeçlere kabuklarını kır. Yengeçin o kendi kabuğunda e, duran ve bir köşelidir o yengeç. Herkes oraya giremez. E, bizim gibi ikizler gibi çok konuşmaz. O su duygusallığın içinde tam bir yengeç gibi kendini kapatabilir. Ama şimdi Satürn Koç diyor ki kendi hayatın için, kurallar için adım at. Belki ateş, yani su elementi çok yüksek olduğu için ikizlerde artık daha yakıtı alarak hayatlarıyla ilgili yeni kararlar, yeni adımlar, bunlar çok önemli. Bu noktalarda başlangıçlar olacak ve kariyer alanlarında e, bu etkiler olduğu takdirde zaten Kuzey Ay düğümü balık, e, geleceğiniz yolda ilerleyen yeni kariyer alanları, yeni başlangıçlar yengeçlerin hayatına gelecek. Bir tabii Plüto orada, e, Kova'da e, mahkemeler, miras konuları, bu konularla ilgili bir değişim, dönüşüm enerjisi içinde olabilirsiniz. Ama kariyer alanınız da hızlanacağı için, e, anlaşmalar tarafı da hızlanacağı için Mars sizi zaten o üçüncü evde anlaşmalarınızla ilgili biraz sizi mücadele ettirecek. Belki arabası var, değiştirecek yengeçler. E, belki e, evle ilgili de orada dördüncü evi de etkileyen, belki geçmişten gelen, e, almak istediğiniz bir ev vardı ya da geçmek istediğiniz yer değişiklikleri vardı. Bu noktalarla ilgili de daha titiz, o başak titizliğinde ince eleyip, ince sıkı dokuyarak ve belki geçmişten gelen, aileden, e, atalardan gelen, belki bir anne evi, o tür yerleşimler de söz konusu olabilir. İletişimin hızlanacağı, kariyer alanında Satürn Koç, ateş sizi biraz ateşleyeceği, hızlı hareketli bir döneme gireceksiniz. Bu süreçte biraz inziva ve fikirleri toparlamak önemli ama Güneş-Merkür kavuşumu ve Jüpiter'in betelguese günlerini bu hafta değerlendirmekte, planlarınıza uymakta ve Satürn kariyer alanınızdayken de bakacak karmanın lordu. Ne hedefim var, nereye gittin? Çünkü Satürn Neptün'de, Neptün hayaller, vizyonlar, balık temasındaydık. Hayal kurduk, vizyon kurduk ama şimdi başlatma zamanı. Başlatma enerjisi kariyer alanlarınızda olacak ve Jüpiter Yengeç'e geldiğinde de zaten yarattığınız her şey, e, e, aldığınız eğitimler, kariyer alanlarınız, sosyal çevredeki adımlarınız, işte Mars mücadele ettiğiniz o anlaşmalar, sözleşmeler, o noktaları büyütüp gelirlerinizi arttırdığınız bir sürece adım atacaksınız. Ama bunun için mücadele etmek ve ateş elementini yükseltmek, e, bu Satürn'ün kurallarına uygun da adımlar atmak, kendinize izin vermek, kendinize fırsat tanımak çok önemli yengeçler. Bu zaman dilimlerindeki hayat planınızda nelerle uğraştınız ve nereye yol alacaksınız? Bunları gözden geçirmenizde fayda var. Jüpiter'in enerjisi burcunuzun üzerine hak ettiğiniz karmadan gelen bütünün en yüksek hayrına olan ödülleri dağıtması dileğiyle.